Biz arkadaşlar uzun bir ara sonra yeniden sizinle beraberim. Gördüğünüz gibi Build A Boat for Treasure oynuyorum da bunların hiçbir tanesini ben kurmadım arkadaşlar. Bu her yerde olmalı mı? Demin olacağını pek sanmıyorum da şu. Ben bir VIP server'a geçeyim ya. Yeniden geldim. Arkadaşlar bu arada uzun bir süre geçti. Yeni videoyu yayınladım. Yükleniyor şu an. Evet, ben buraya gelmeden önce bayağı şey yaptım. Ben bu video çıktığında da Adopt Me videosu yayınladım. Adopt Me videosu attım. Winter. Aa, bunlar yeni blok. En mantıklısı o. Yani. Bu kadar mı? Balon da veriyor. Hiç kötü chestler değil arkadaşlar. Oyuna girir. Gift. Arkadaşlar alabildiğiniz kadar hediye kutusu alın. Bu 250'likteki tek fark. Şimdi arkadaşlar olanı anlatıyorum. Hediye kutuları size geldiğinde arkadaşlar onlar yılbaşı gününde random bir bloka dönüşecekmiş. Yani oh, müthiş, ağacı bayıldım. Random bir bloka dönüşecekmiş arkadaşlar onlar. Aa bak bir tane daha hediye geldi. O bloklarda da bir şey yapabilecekmişiz. Şu 250'likteki tek fark bu herkes alabiliyor. Bu 50'lik de sadece sana geliyor. Server'ındaki herkes o gün o blokları alabilecek. Yani o yılbaşı gününde 1 Ocak'ta public server'ına girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. VIP server'ınız varsa VIP server'a girmeyin. Bunlar geldi arkadaşlar. Yeni gelen bloklar zaten. Öyle yeni gelen blokları ben size bir göstermek istiyorum. İlk olarak benim bildiğim yeni gelen şey bir blok. O zaman daha demin çıkarttık. Şahitlerim var. Siz. Değil mi? Yeni blok bu. Pardon, yanlışlıkla. Modu açtım. Aa, bunun rengi değişiyor. Üstüne tıklayınca mı değişiyor? Yoksa birden fazla koyunca mı? Bunun neden rengi kırmızı oldu arkadaşlar? Üstüne tıkladığınızda renk değiştiriyor. Aha, çok güzel. Ama daha demin değiştirmedi. <laughs> Anlamıyorum. Bence kasıyor biraz oyun şu an bende. Ha, ondan sonra bu bloklardan geldi. Bu bloklar güçlü mü güçsüz mü diye test edeceğim 2 dakikaya. Ama şu an gelen tüm blokları koyuyorum. Ondan sonra böyle şu blok yeni mi en alttaki? Hatırlamıyorum. Yeni bu.
Yeni gibi gözüktü bana. Ben yine de koyacağım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Yeni gibi gözüktü, yalan söylemeyeceğim. Ondan sonra başka ne geldi? Hediyeler. Heh. Bu ağaç yeni mi onu bilmiyorum. Ama ben oradan çıkarttım. O yüzden yeni olduğunu düşünüyorum. Ya da oyunda daha önceden tamam. Hediyeler arkadaşlar burada. Open Day in Christmas. Bu ne? Bu da dekorasyon. Yok, bu da Open. Opens Christmas Day. Tamam. Okey. Bunlar. Başka bir şey vermiyor mu? Bu kadar mıydı hatırlamıyorum. Neler çıktığını çünkü dürüstçe. Dürüst olmak gerekirse herhalde sadece bunlar. Evet, sadece bunlar vermiş arkadaşlar. Süper. Hemen ben sadece bunlardan birkaç sandalyeden kendime bir gemi inşa edeceğim. Hem bunların gücünü de test edeceğiz arkadaşlar. Ama ya da vazgeçtim. İlk olarak sadece şundan sola yapmak istiyorum. Sadece bu blok olsun ilk gemimizde. Baksanıza renk değiştiriyorlar. Nedenini anlamadım. Garip bir blok. Yalan söylemeyeceğim. Acayip garip bir blok. Uzun zamandır Build A Boat videosu gelmiyordu. Özlemişim ben de Build A Boat oynamayı. Ama açıkçası ben genellikle çoğunu video dışı oynamıyorum. Build A Boat da onlardan bir tanesi. Sadece videoda oynuyorum. Bu full bu bloktan yapabileceğimi sanmıyorum gemiyi. Bloğum yetmeyecek gibi gözüküyor. Güçlüyse arkadaşlar full Christmas chest'i açın. Şimdi bu bloku o yüzden test ediyorum zaten ben de. Legomsu güçlü bir bloka benziyor. Yalan söylemeyeceğim. Tamam, bitti. Tamam, şimdi kendimize bir tanecik sandalye koymamız lazım. Tamam. Launch diyebiliriz. Bakalım bu bizi nereye kadar getirecek? Ne kadar güçlü onu çok merak ettim. Var ya, ağaçlar eklenmiş. Ah. Evler var. Onlara acil bakmamız lazım. Ve şu yukarıyı da çok sevdim. De evlere acil bakmamız lazım. Hemen öleyim de evleri bir kontrol edeyim. Update'e yeniyim arkadaşlar ben de. Bloğun ne kadar güçlü olduğunu çok merak ettim. Yani güçlü gözüküyor, yalan söylemeyeceğim. Acaba blokların rengi random mu? Yoksa çarpınca değişiyor. Çarpınca değişiyor da olabilir. Çarpınca değişiyorsa bak en sevdiğim blok olabilir oyundaki. Zaten havalı gözüküyor. Ve çarpınca değişiyorsa çok güzeldir. Bakalım. O taşa çarpacak mıyız? Çarpalım. Taşa çarptık. Güçsüz blok. Tamam, çok güçsüz bir blok arkadaşlar bu. Baksana da.
Hiç güçlü bir blok değilmiş arkadaşlar. Almanızı tavsiye etmem. Ama geminin herhalde hafif bir blok. Ama hiç güçlü değil. Baksanıza. Şimdi şu taşı çarpacağız. Arkamız çarpacak, paramparça olacak. Her blok bir vuruş. Taş fark etmiyor yani. Hiç güçlü bir blok değil arkadaşlar bu. Da burada ölebiliriz. Ölmedik, şaşırdım. Ama üçüncü yere gelmeyi başardık. Acayip kötü bir blok. İğrenç bir blok ya. Sevmedim. Ama da 50. Limited Christmas bloğun da bu kadar güçsüz olacağını düşünmezdim ya. Üzdüm Build A Boat. O düşeceğiz zaten birazdan. Şu taşı çarpacağız. Ondan sonra acayip yakında düşeceğiz. Tam. Sonumuz. <laughs> Sonumuz değil hala. Ve o blok bize bağlı değil, değil mi? Evet. Aa, yeni bölge. İddiaya giriyorum arkadaşlar, bu yeni bölge. Yeni bölgede öldük be. Yeni bölgede öldük. Yeni bölgede öldük. Güçlü blok değildi o. 2x event var. Altta 2x event gördüm. Evet, Treasure Must ne alaka? Arkadaşlar şimdi gidip kendimize hemen şeker koyup şu evleri bir kontrol etmem lazım benim. Valla. Yılbaşındaki yani Hükümdar Bayramı'ndaki gibi evler geri dönüyorsa çok gaza gelirim. Şimdi hemen şuraya çıkalım. Evin önüne gidiyoruz. Tıklayacağım kapıya. Yoksa sadece dekorasyon için mi? Sadece dekorasyon içinmiş meğerse. Arkadaşlar şu evleri kontrol ettim de onlar da hiç şey vermiyor da oyuna yeni quest gelmiş. Join quest. Winter Battle. Peki şimdi nasıl gideceğiz oraya? Teleport ediyor bizi. Oo süper. Ben teleport edince sizi çağırırım. Heh. Süper. Kar topumuz var. Ses çok yüksek. Da bu copyright değil umarım. Bu ne ya? Tamam, şimdi şuraya gidelim. Wave 1. Yaratıklar mı gelecek? Heh. Heh.
Hı. Ah. Ah, öldü. Güçsüz bunlar. Yaklaşmalarına izin veremem. 3 canım var. 1 gol, 1 gold. Her kile 1 gold. Koluma ne oldu? Koluma <laughs> ne oldu? Garip. Ne kadar garipse o kadar iyi değil mi? Öl. Öl. Aa! Büyük dayı geldi. Arkanı durmadan kontrol etmem lazım ha. Öl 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 öl. Wave 3'e geçmesi lazım. Evet. Bu arada çok eğlenceli. Bunu full yapar mıyım emin değilim. Video çok uzun sürer bunu full yapmaya çalışırsam. Artık küçükler gelmiyor. Büyük abiler gelmeye başladı sadece. Aa, ve büyük abiler ha! Mor büyük abiler çok kötü. <laughs> Ya söylemiyorum. Bir ölüp neler veriyor diye bakmak istiyorum. Öldür beni. Beni öldür. Hadi öldür hadi. Ben reset çeksem kabul ediyor mu? Kabul ediyor. Ok. Full reset çekiyoruz. Tamam. Ben gelirim birazdan. Hiçbir şey vermedi ve beni public server'a attı. Çok teşekkür ederim oyun. Arkadaşlar güncelleme bu kadardı. Büyük ihtimalle onda sonuncu wave'e gelmeye çalışıyoruz. Onu tamamen ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Çünkü uzun gibi gözüktü. Arkadaşları alıp öyle yaparım. Herhalde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.